AK Parti Muğla Milletvekili Adayı Yakup Otgöz'ün Fethiye'nin Esenköy Mahallesi'nde düzenlenen mitingine yoğun katılım oldu. Seydikemer Belediye Başkanı Önder Akdenizli, AK Parti Fethiye İlçe Başkanı Turhan Kovancı ve ilçe yönetimi, AK Parti Seydikemer İlçe Başkanı Ali Büklü ve ilçe yönetimi, AK Parti Muğla Milletvekili Adayı Turgay Öztürk ile miting alanına gelen AK Parti Muğla Milletvekili Adayı Yakup Otgöz'ü coşkulu bir kalabalık karşıladı. Sloganlar eşliğinde mitingin yapılacağı salona giren Yakup Otgöz, vatandaşlarla selamlaştı. Mitinge AK Parti Fethiye Kadın Kolları Başkanı Gülhanım Boz, AK Parti Seydikemer Kadın Kolları Başkanı Zeynep Yalçınsoy, AK Parti Seydikemer Gençlik Kolları Başkanı Ramazan Sıtkı Ülker, AK Parti Fethiye Gençlik Kolları Başkanı Sinan Cengil, partililer ve çok sayıda vatandaş da katıldı.
Sizleri en kalbi duygularımla selamlıyorum.
Kimse inanmamazlık yapmasın. Bilakis 14 Mayıs 2023 tarihinde 3 aşağı 5 yukarı bu saatlerde Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın 20 yıllık başarı serüveni devam edecektir. Toplumda seslenmek istiyorum. Biz bu genç kardeşlerimin %55'i AK Parti diyor ve salonda bunun sesini tüm Türkiye'ye duyurmak istiyorum.
Köy köy kırsal alanlarda dolaştık. Gördük. Çok güzel bir ilgi alaka var. Benim de arkadaşlarımın söylediği gibi inşallah Cumhurbaşkanımın başkanlığında zafere ulaşacağız. Hiç şüphem yok. Ayrıca pazar günü Kayaköy'deydim. Kayaköy'den çok Yakup Başkanıma selam getirdim. Gerçekten Yakup Başkan'a Kayaköy'den çok güzel bir başarı elde edeceğiz. Onu da iletmiş olayım.
Bir sefer olsun noktayı vurdunuz. Bu noktayı vurdunuz dememin amacı ne biliyor musun? Belediye başkanlığından milletvekili giden kim olursa olsun yöresine, vatandaşına anlayarak güzel hizmetler yapar.
Bir daha gördüm ki biz büyük bir aileyiz. 13 milyon küsür üyesi olan dünyada bir tane daha dava yok. 14 Mayıs akşamı sandıkları patlatarak şu coşkuyu gördükten sonra Cumhurbaşkanımızı tekrar balkonda balkon konuşmasını dinlemek hepimize nasip olur inşallah.
Evet, 14 Mayıs çok önemli bir seçim. Bunun önemi yurt dışındaki bütün ecnebiler, sömürge devletleri, bütün mazlumlar üzerine çökeşmiş devletlerin bu seçime müdahale etmeye çalışmaları. Değerli dostlar, bizler mürettebatız. Bizler Levent olan sayesinde Sizlerin de çalışma sayesinde
Evet. Ankara'ya göndereceğiz Allah'ın izniyle ama ya
Kadın kolları, gençlik kolları başkanları, muhtarları. Dedi mi? Devamında da 34 yıl önce siyasi hayatına muhtarlıkla başlamış, belde belediye başkanlığı, ilçe belediye, kurucu belediye başkanlığı yapmış ve görevi yaklaşık bir ay önce bırakarak bugün milletvekili adayı olarak karşınıza gelmiş Yörük çocuğu Yakup Otgöz'ün ben 40 yıl önce görevi devralmış yeni belediye başkanı olarak şunu söylemek istiyorum. Ben kendisiyle çalışma fırsatı buldum. Telefonu 24 saat açık. Aradığınız her zaman ulaşabileceğiniz bu bölgenin yetiştirdiği Beşkaza'nın gelecek vadede milletvekili olarak bugün karşınızda. Öncelikle onu bir alkışlayalım hep birlikte. Seydikemer'de yapılan hizmetleri hep birlikte görüyoruz. Yaklaşık 9 ay önce yine bir yerel seçimler var. Fethiye'yi de alacağız. Seydikemer'de devam edeceğiz. İnşallah Muğla Büyükşehir'de alıp ve yolumuza devam edeceğiz. Bundan hiç kimsenin şüphesi olmasın arkadaşlar. Salonda
Diyoruz. Dolayısıyla bizim iddiamız büyük olmalı, değil mi? Yani bir iki vekil bize yetmez. Yeter mi arkadaşlar? Yeter. Şimdi evet. Şimdi ben Yakup abiden
Evet. Ulaştıracağız inşallah. Attık attık Otgöz abimiz.
Esenköy Spor Kulübü.
Esenköy Spor Sahası, sentetik çim alanı. Seyitkemer Anadolu Lisesi'nin temel atıldı. Bugün Seyitkemer Devlet Hastanesi'nin 4 branşta açıldı. Patara Köprüsü açılıyor. Seyitkemer'de bütün hizmetler yapılıyor. Bu iktidar her şeyi yaptı. Ama muhalefetin bir çivili çakısı var mı? Kim kazanırsa kazansın amacı belli, niyeti bellisin. Ama Amerika karışıyorsa, İngiltere karışıyorsa burada bir iş var. Yeter Erdoğan gitsin diyorlarsa biz bunu Erdoğan'ı göndereceğiz. Neyle? Dostlarımızla diyorsa burada bir sıkıntı var. Burada bir duracaksın. Ama bu Necip millet, bu Türk milleti bunlara fırsat vermez. Fethiye Devlet Hastanesi inşallah 450 yataklı oda olacak. Ondan hiç kimsenin şüphesi olmaz. Tabii ki bizim en büyük ilk başta yapacağımız iş. Söğüt, Seyitkemer, Seyitkemer Kalkan yolu ve tünelde %50'yi geçti. İnşallah Karabel tünelde açtırmak. 10 yıla bu darbe olmadım bir ülkede. 10 yıl ortalama. Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin belki eksikleri vardır, bu düzelir. Ayrı konu ama bu direkt karar verme, doğrudan karar verme. Tayyip Erdoğan'a diktatör diyorlar. 15 tane seçim kazanmış adam diktatör olur mu? Var dünyada böyle bir emsal. Bunlar başarısız oldu geldi. Başarılı olsa gelme şansı var mı? Cumhurbaşkanımızın İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin başkanlığı kendisini Başbakan, Cumhurbaşkanı olarak yaptı. Allah razı olsun. Sadece Türkiye beklemiyor bu seçim arkadaşlar. İslam coğrafyası mazlum ülkelerde bu seçim sonucu bekliyor. Her gün dua ediyorlar.
Bu tarz organizasyonlar her zaman bizim partimizde imece usulüyle olmuştur.